Başkanlığı tarafından yapılan son dakika açıklamasına göre 2019-2020 eğitim öğretim yılı resmi olarak bitmiştir arkadaşlar. Şimdi artık biz 12. sınıfız. Resmi olarak artık 12. sınıfız. Dolayısıyla bundan sonra önümüzde YKS senemiz var. Yani artık bu senenin yazı acayip önemli, acayip değerli bir yaz. 2019-2020 eğitim öğretim yılının resmi olarak Cumhurbaşkanlığı bittiğini söyledi. Dolayısıyla artık okullar kapandı. Yani telafi eğitimi de olmayacağı söylendi. Dolayısıyla şimdiden itibaren artık biz Eylül ayında 12. sınıfla okulumuza başlayacağız. Ama tabii o zamana kadar çok fazla zamanımız var. Onu değerlendireceğiz. Çok büyük soru işaretleri var kafamızda gerçekten de. Cumhurbaşkanı dedi ki Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı okullar eğitim öğretim yılı sona erdi ve yeni eğitim öğretim yılı da önümüzdeki Eylül ayında başlayacaktır dendi. Dolayısıyla artık bizim için 2019-2020 eğitim öğretim yılımız artık yoktur. Artık size zaten kampüs kanalıyla sesleniyoruz. Kampüs kalemiyle sesleniyoruz. Yani artık siz 12. sınıfsınız. Hemen Tonguç Kampüs kanalımıza mutlaka abone olun ve şimdiden yeniliklerden de haberdar olasınız ki sınav sürecinde son tekrar kamplarımızı şimdi bile siz takip edebilirsiniz. Çünkü TYT son tekrar yapacağız. Orada sizin yapacağınız zaten 9, 11, 10'da işlediğiniz konuları tekrar edeceğiz. Bu arada artık biz neyiz? 2020-2021 eğitim öğretim yılının 12. sınıflarıyız. Dolayısıyla biz bundan sonra bu arada 19 Haziran'a kadar EBA devam ediyor. Uzaktan eğitim devam ediyor. Biz de ev okula yaklaşık 2 ay boyunca sürekli devam ettik sizinle beraber. Sonra tekrarları geçtik biliyorsunuz zaten. O videoları tekrar izleyip konu eksiklerini tamamlayabilirsiniz. Peki şimdi biz ne yapacağız? Acayip önemli bir soru bu. Şimdi bizim ne yapacağımız şu aslında. Bir kere şunu unutmayalım. En önemli şeylerden bir tanesi bir kere 11. sınıfın ikinci dönemi boş geçti. Dolayısıyla bir sürü konu eksiğimiz oldu. Yani temelimiz zayıfladı. Gerçekten de burada kaçırdığımız konular bizim için çok hayati, çok değerli. Ve biz bu konuları ne yapabiliriz? Hatta şu anda abilerinizin gireceği sınavda o kadar önemli ki o konular, 11. sınıf ikinci dönem konuları. Çünkü sadece 12. sınıfın ikinci dönemi olmadığı için 11. sınıfın işte son konuları gerçekten çok daha fazla soru çıkar hale geldi. Ama şunu unutmayalım. Tamam, temelimiz zayıfladı. Çok büyük problem yaşadık. 11. sınıfın ikinci dönemi boş geçti. Ama şimdi ne yapacağız? Çok zamanımız var. Hani bir kötü yanı var, bir de iyi yanı var. Çok zamanımız olduğu için evde oturuyoruz, dışarı çıkamıyoruz. Kafeler kapalı, işte parklar kapalı, ne bileyim yollarda hiç kimse yok. Sokağa çıkma yasakları karşımıza çıktı. Peki bu dönemde ne yapmamız gerekiyor? Hem eğitim yapacağız hem eğlence yapacağız. Yani tamam eğleneceğiz ama bu artık siz sınav senesindesiniz diyebiliriz. Artık bu eğlence kısmını da sınava kadar daha da azaltmaya çalışacağız. Gerçekten de bu yaz bizim için çok değerli. Bütün derece yapan öğrencilere sorduk. Hangi Yani sınav sürecinde neresi en kritik dediğimizde herkes şunu söyledi. 11'den 12'ye geçerkenki yaz çok önemli. Çünkü o başlangıç aslında. 11. sınıf başlangıç değildir, unutmayın. 12. sınıfın başı da başlangıç değildir. 11'den 12'ye geçerkenki yaz acayip değerli, acayip kıymetlidir. Dolayısıyla biz bu dönemde zaten şimdi sizinle beraber ev okulu ikinci dönemin konularını tekrar etmiştik. Şimdi 1 Haziran'dan itibaren yeni kampımız geliyor. Bu kampımızla beraber Hedef 12 kampımızı bitirdik mükemmel bir şekilde. Hedef 12 bittikten sonra şimdi yeni kampımız geliyor. Hemen onu yazalım. Şimdi yapacağımız şey aslında Hedef 12'yi mükemmel bir şekilde tamamladık. Sonrasında 1 Haziran kampı geliyor. 1 Haziran kampıyla beraber sizinle beraber muhteşem bir şekilde hem 11 hem kampüs kanalında. Bu arada hem 11. sınıf kanalımıza zaten abonesiniz, hem bir de kampüs kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. 11 ve kampüs kanalında 1 Haziran kampımızı tamamlayacağız. TYT ile alakalı bir sürü konuyu bitireceğiz. Ve sonrasında zaten kamplarımız devam edecek. Yaz kamplarımız ve aynı zamanda normal TYT ve AYT kamplarımız başlayacak. O yüzden hem kampüs kanalımızda hem 11. sınıf kanalımızda takipte kalın. Şimdiden hem eğitimimize devam edeceğiz hem de yazın dinlenmemizi sağlayacağız. Ama şunu da unutmayalım. Bizim için artık sınav senesi. Biz artık sınav senesine girdik. Yani 12. sınıfız. Yani üniversite adayıyız biz artık. Artık biz şey değiliz. 9, 10, 11 faslı bitti artık. Şimdi artık mutlaka mutlaka gelecek sene sınava gireceğimizin bilinciyle bu yazı efsane geçireceğiz. Ve en iyi derecelerle en iyi üniversiteler bizi bekliyor. En iyi üniversitelere inşallah bir sene sonra mükemmel bir şekilde kazanıp, başarıp gireceğiz ve kariyerimizde, hayatımızda önemli aşamayı atlatmış olacağız diyoruz. Dolayısıyla hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Yazın muhteşem bir şekilde beraber izliyoruz. Bu yaz için planların ne? Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla.